Şaban! Gene beni çağırıyor! Ne? Gel! Geleyim hocam! Sen söyle bu sporun adını! Sakın güleş olmasın! <laughs> Açmalama. Severim seni Şaban! Sağ olun. Onun için biraz ipucu vereyim, hani böyle! <gülüyor> <gülüyor> Anladım, boks! Delekme <laughs> beni! Hani yavrucuğum? Televizyonda oynuyor! Bonanza! <laughs> Gel. Hani hocası var, böyle! <laughs> Ha, Charlie'nin melekleri! <laughs> Salak! Hani hocası onu bir hayvan adıyla çağırıyor? Teessüf ederim hocam, yoksa bana inek mi demek istiyorsun? Hayır! Zıplayan bir hayvan! Aa, kurbağa! <laughs> Yok, pire! <laughs> Tebrik ederim, demek ki pireymiş! <laughs> Hayır! Çekirge! Çekirge! <laughs> Bildin mi dizinin adını? Evet, bildim! İhtiyar delikanlı! <laughs> Hayır!